Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda dünyanın en soğuk 10 yerini öğreneceğiz. Bu çalışmayı bir grup bilim insanı yapmış. 32 yılın uydu fotoğraflarını inceleyerek dünyanın en soğuk yerlerini tespit etmişler. Listemizin 10. sırasında Kanada'da bir köy olan Snag var. Alaska otobanına yakın olan köyde kaydedilen soğuk eksi 63 derece. 9. sırada Grönland var. Kuzey Buz adındaki araştırma istasyonunda kaydedilen ısı eksi 66 derece. 8'e geldik. Sırada yine Grönland ve yine bir araştırma istasyonu var. Kuzey Kutbu'ndaki istasyonda kaydedilen sıcaklık eksi 69.4 derece. Dünyanın en soğuk yerleri listesinin 7. sırasında Rusya'da 1434 kişinin yaşadığı bir köydeyiz. Kaydedilen soğuk eksi 69.8 derece. 6. sırada ve yine Rusya'dayız. 472 kişinin yaşadığı köyde kaydedilen en düşük sıcaklık eksi 71.2 derece. 5. sırada soğuğu ile meşhur Alaska'dayız. Dünyanın en soğuk dağı olarak bilinen McKinley Dağı'nda kaydedilen en düşük sıcaklık eksi 73.8 derece. Dünyanın en soğuk 4. yeri Güney Kutbu'ndaki bir araştırma istasyonu. Kaydedilen soğuk eksi 82 derece. Bu istasyonda sıcaklık eksi 73'ün üstüne hiç çıkmamış. Geldik dünyanın en soğuk 3 yerine. 3. sırada yine Güney Kutbu'ndaki bir araştırma istasyonu var. Kaydedilen soğuk eksi 82,5 derece. Dünyanın en soğuk ikinci yeri Antarktika'da bulunan bir buzul kütlesinde ölçülmüş. Kaydedilen hava sıcaklığı eksi 82.8 derece. Ve geldik dünyanın en soğuk yerine. Burası Antarktika'da Vostok adında bir araştırma istasyonu. Kaydedilen soğuk eksi 89.2 derece. Oha diyorum, başka da bir şey demiyorum. Sırada video önerisi var. Röportaj kanalımız Kamera Sokak'ta insan kaç yaşında evlenmeli diye sormuş. Cevapları merak ediyorsanız tam şuraya tıklayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.